Arkadaşlar ufak bir şeyden bahsedeceğim. Girdiğim server trio bir server ve Rust e, trio serverlarının en dolusuna girdim. Yani solo oynayacağım burada. Yani solo sevdiğiniz için ve canlı yayınlarda hani daha sohbet muhabbet aktığı için solo oynuyoruz. Haberiniz olsun. Yani şu an e, Wipe'ye dört saat falan oldu. Ben işte dört saat sonucunda girdim. Şu an beş yüz kişi var. otuz kişi falan da sıra beklemiştim. Haberiniz olsun. Şimdi videoya geçelim. İyi seyirler. Bakayım bir. Bir bakayım nereye kurulabilirim. Benim için en güvenli yer neresi? Hmm. Yani benim için en güvenli yer. Enerji terk edilmiş süpermarket olabilir ama orada beni vururlar. Kanalizasyonda oynayabilirim. Böyle koşayım ya. Gidelim. Aha. Bir gideyim toplayayım bakalım ben ne verecek. Ama bir gün oldu mu ki? Paralarım gitti lan. <laughs> Yani dolar düşsün fakat doların düşmesinde hani aldığımız ye ne verdi? Kanka niye iki gündür aynı şeyleri veriyorsun? Onu anlamadım ben. İki gündür bomba veriyor gençler. Yeni wipe geldi, yine bomba veriyor. Benim bu sırada B P'm vardı. Fakat B P'm de yok olmuş abi. Galiba yani B P wipe yemiş de dört saat beş saat insanlar C dört Yaroto sesleri duymam normal mi diye bir sorguluyorum. Bakalım. Arkadaşlar sizlerin sayesinde artık kanalımız on bin abone. Hepinize teşekkür ederim. Abone olup yorum atıp beğendiğiniz için, beni buraya kadar desteklediğiniz için cidden çok sağ olun. Teşekkürler. Ve biz ben de yani sizler için şöyle bir çekiliş yapmayı, e, en azından hem yılbaşı olarak hem de abone, hani on bin aboneye özel bir çekiliş yapma kararı aldım. Yaklaşık işte iki tane Rust veriyoruz. Bir tane altmış liralık No Mercy L R skinimiz var. Bir tane de seksen beş liralık bir A K skinimiz var. O da No Mercy. Hepiniz katılabilirsiniz. Yeniden söylüyorum, beni buraya kadar destekleyip on bin aboneye kadar getirdiğiniz için sizlere çok çok teşekkür ediyorum. Detaylı bilgileri Discord adresimizden alabilirsiniz. Discord adresimizde çekiliş olacaktır. İyi seyirler. İstediğim yere ben niye ya çok şuraya gitmek istiyordum ben. <laughs> Nasıl bu güzergahı seçtim bilmiyorum.
İyi var. Şuradan yerden taş odun taş odun toplaya toplaya bir yere basarız oraya gidene kadar herhalde. Ali nerede? Ali valla yayın açmıyor da Discord dışı sohbet ediyoruz. Aslında gitmeden şurada bir yayok bassam hiç fena olmaz. Taş var mı yakınlarda? İki, oo, iki yüz taşımız var abi. Tamam, şu ağacı kırayım. En azından bir yayak basayım. Bir yaylı maylı gelirse biz savaşayım yani bir. Kendimizi koruyalım. Hem böyle sohbet muhabbet hem solo hem bunu eğer güzel bir içerik olursa YouTube'a da atarız. Solo olduğum için yani. Şöyle üç dört beş gün takılıyorum soloda. Ondan sonra yine duo, trio, squad, beş altı giriyorum yani. Şimdi gideceğim araziye merak ediyorum acaba kaç kişi var? Çünkü en iyi yer. <laughs> En iyi yerde şöyle solo ben de tek tük böyle bir şeyler kaçırırsam, şey yaparsam çok iyi olur aslında. Oraya kurulabilir miyim? Oraya bir clan base atılmış. Hmm. Buraya şey olmuş da. Bakalım ya, bakalım. Gençler buralar çok sıkıntılı yerler ya. Bunlar keşke raid yese. Mantıklı düşünmem gerekiyor benim şimdi arkadaşlar. Okey, tamam. Vaktimizin yüzde altmışı denize geçecek gençler. Haberiniz olsun. Şimdi soğuk yiyeceğim. Odun var mı karşıda? Sağlam bir soğuk yiyeceğim hatta. Neyse hallederiz. Şu karşıya geçelim, bir yataklayalım. Görüşürüz. Oğlum şunları da bari kırayım lan. Denizin içinde çıkmasın lütfen. Kanka nerede çıktı? Yani de benim şu an bir ağaç bulmam lazım. Yoksa insta dedim yani. Direkt. Gideyim şuraya. Mağara falan var mı? Oy. Mağara var lan. Chat yaptın mı mağara base'i bir tane? İncesinden. Loot'umuzu da şey yaparız. Bir bakayım. Bombaları nereden yürüttüm kanka biliyor musun? Bombaları şeyden çıktı ya.
Desene. Bir kutu var. Kutuyu bastım. altı tane şundan çıktı. Bomba çıktı bir de. iki üç tanesini de adama attım. İnşallah abi, inşallah dolar yediyi falan görür. Fiyatlarımızda düşüş olur. Hani her konuda diyorum. E, bu benzin, araba, hani e, sebze, meyve, diğer vesaire e, ihtiyaçlarda düşüş olur. Türkiye'ye inşallah hani böyle yani Türkiye'nin en azından vatanının, milletinin yüzü güler. İnşallah. Hani ama şu şey değil. Hani dolar on üçe düştü. Hani direkt dolar on üçe düştü diye sevinmeyeceksiniz arkadaşlar. Hani şey, biraz şey düşüneceksiniz. Gene altından düşünmemiz gerekiyor. Çünkü dolar düşüyor, adam fiyatı yine aynı. E yere geldiğinde diyordun. Dolarla ben do- abi soruyorum, niye yükseldi abi bu? Kardeşim dolar yükseldi. E dolar düştü. E dolar düştü kardeşim, aynı mı hala senin fiyatın? Buna bakacaksınız arkadaşlar. Doların düşmesi ülkeyi etkilemesi lazım, anladın mı? İnşallah etkiler. Hani çünkü bu bir ara oldu. Dolar şey yaptı. Düştü, fiyatlar aynı. Olaya bak. Şimdi biz burada hemen taş odun. Aslında mağara da iyiymiş tabii. Girip baksam mı mağaraya? Şuradan bir odun kasayım. Buraya var ya güzel şöyle bir mağara base'i. İşte şey yaparsam burası full dağlık da çıkışını buluruz ben. Merdiven falan hallederim buraya. Net. Ee, şey sen şey yapmazsın. Mesela bu her konuda böyledir. Bir şey düştü mü direkt satmazsın abi. Bekle biraz. Evet evet. Ha, Ben ben de o kafadayım abi. Hani inşallah düşer, bakın inşallah düşer. Çünkü arkadaşlar hani eyvallah ee, biz yine hani bu hani ben kendi açımdan söyleyeyim. Hani biz yine yani şey yapabiliyoruz, anladın mı? Yani açta kalmıyoruz. Allah'a şükür bin şükür açta kalmıyoruz, şey yapmıyoruz. Evimize ekmek şey giriyor. Hani bunun yani direkt kanka sen ne yapıyorsun ya? Kanka ne işin var kanka? Yapma dayı. Sen odun mu kasacaksın?
Oo, ya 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 ya. Bir şey bekleyin abi. Aleykümselam kanka, bir şey kaçırmadın ya. De bu adam ne ayak şimdi gençler? Bak canım da az. Bu adam ne ayak şimdi? Bu mağaraya mı kurulmuş? Gideyim hemen kontrol etmem gerekiyor. Mağaraya mı kurulmuş? Direkt kontrol etmem gerekiyor. Koş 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 koş. Direkt. Sunucu bizim iş yattı arkadaşlar. Bizim iş yalan oldu. Kurulmuşlar buraya. Ama biraz daha safe'e kurulabiliriz ya. Bunlarla. Kapama pusarlar mı? Pusabilir. Arkadaşı gelecek şimdi bunun. Canım az. Güzel konum aslında ya. Bu konumu değerlendirebilirim abi. Bak şu sağ tarafı değerlendirebilirim. Şimdi onlar burada yaşıyor. Ben de şurada yaşayabilirim diye düşünüyorum ya. Zararı olur mu ki acaba bunlara? Eğer kapıma falan pusu, pusmaya gelirlerse o zaman olay olur. Baksana şuradaki madene abi. Şuradaki madene baksana. Çok fazla. Oo, tüt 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 diyelim. Orada da ev var. Kurulacağım lan buraya. Ya deniz deniz loot'u ayarlarız ya. Oh, what? O neymiş kanka? Ne alaka? Öldüm herhalde chat ben. Ha. Ha. Ananı satayım. Her yer adam dolu lan. Ne oluyor oğlum? Bir müsaade verin la. elli canım var.
Bu adamın üzeri çok dolu gençler. Bu adamın üzeri çok dolu. Sprinkler. Teşekkür ederim. Bu adam bana bir hit vurursa var ya bayılırım abi. Allah kahretsin. Ha, what? Ne yapıyorsun kanka sen burada bu? Niye kaçıyorsun? Fightlasana. Manyak. Eyvallah Sprinkler. Teşekkür ederim. Hediyelik abonelik için. Abi buraya bir ev atayım bence ben ya. Oraya bir ev atayım şimdilik, yoksa göte geleceğiz ağır hard. Lan. Değil. Tamam şunu bir atayım da. Şu üzerimdeki itemleri en azından kaybetmek istemiyorum ya. Burası duvar. En azından şunları bir safe alayım. Gider kurulurum yani. Tamam, kamp ateşi basarız. İki chest bas, bir kamp ateşi. Okay, nice. Abi facecam açta yüzüne göre neşeniz yerine gelsin, böyle sıkıcı yayın. Nasıl sıkıcı abi? Sohbet ediyoruz, muhabbet ediyoruz. Nasıl sıkıcı gelebiliyor? Tabut nasıl yapılıyor? Tabut yapamıyorsun kanka. Tabut e, Cadılar Bayramı'na özel bir em, şey yani materyal işte chest diyebilirim. Hani zombileri vurduktan sonra çıkıyor.
Dolar on sekiz mi? Koy abi, koy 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 koy. Tamam. Şimdi benim karşıya gitmem gerekiyor. Şu Q üçe bakayım, bu itemleri taşırım. Sıkıntı yok. En azından şöyle bir, bir de yakalayayım. Canım biraz yükselse iyi olur aslında. <laughs> Chestlere atış düzenime bak ya. Revan hoş geldin. Aleykümselam. Yatak atamıyorum. Yatağım var ama bu adada. Biraz canım dolsun. Doluyorsa. <laughs> yüzde elli konfor ama biraz dolsun en azından. Bir tane de kamp ateşi basak. Lavuklar şey yapabilir ya. Pusabilir. Nasıl chest düzeni kanka? T C falan nasıl atmışım abi? <laughs> Karanlık. Dur bari. At kanka şunu şuraya. Geçici ev aynen, geçici. Geçici ev, hiçbir şey olmaz. Koyuyorum şunları da. Tamam. Canım da altmış üç olmuş. Kazma balta alayım ben. Hiç yoktan. Tamam mı? Şu da iyi. Şunlar yanında dursun. Kumaşım yok. Ee, yani akşamdan yola çıksam iyi olur aslında. Birileri var mı? Yok. Akşamdan yola çıkıyorum abi çünkü sabah ortalık her yerde adam dolu. Her yerde. Bakın şurada bir adamlar var. Neresi burası? N beş. N beşe bir tane adamlar kurulmuş. Ve silahlı onlar. Okay üç yüz kırk üç. on kişiyle kademe bir. Eyvallah abicim, çok sağ ol. Kesene bereket, desteklerin için eksik olma. Eyvallah. Şuradan gideyim ya. Ya orada kurulursam şöyle bir avantajım var. Bakın o evde online. Sağdaki evde online. Şöyle bir avantajım oluyor. Kamp ateşi bastım mı? Unutmuşum onu. Sıkıntı yok. Aleykümselam Oligan. Kazma almışız. Güzel. Akşamdan çıkalım. Sabah her yer Şampiyonlar Ligi olduğu için. Yani sabah olduğunda ama tek tük şey yapıp bir yatağımı atsam oraya. Aslında şuraya falan da kurulabilirim ha. Sağ üstte güzelmiş chat. Balıkçılık köyü su altı. Şş.
Oo. Dayı bu adamlar fırını mırını yanıyor ya. Benim niye bir ipim yok? Bakayım abi bir. Silah satan var mı? Var mı? Yok. Burası çok derin mi? Biliyorum biliyorum, buradan geçemem. Ölürüm. Soğuktan ölürüm abi. Zıplaya zıplaya gideceğiz artık. Yapacak bir şey yok.
Somebody, every sad person that makes fun of your ex-girlfriend every weekend.
Şuraya atlatırsam.
Backwards and that's so upset.
kırk beş on iki oraya gidene kadar odun bulmam gerekiyor. Benim yukarı çıkmam gerekiyor şu an. Kafamda tamam. Güzel. Kalk bak, bug'ların düzeltilmesi gerektiğini düşünüyorum. Bir tane bug var mesela. Bu mesela şunu istemiyorum abi. Bir hayvan radyasyonlu bölgelerde gezinmesin abi. Fırlatmanın içinde ayı görüyorum ya. Ama bunu düzelt. Ne alaka? Abi ayı dediğin yeşillikte, karda gezer lan. Fırlatmanın içinde eritim yapıyorum, ayıyla savaşıyorum. <laughs> Yani yani bir ara ya M iki kaybettim ayıya ya. Fırlatmanın içinde bakın E O K ile M iki katladım. Ayı geldi bir tane vurdu. Aldı abi.
On my head while I'm munching blueberries. That's the last name Geezer. First name Harry. Chamber to my head while I'm munching strawberries. What up?
Dedim ya size gençler, her taraf adam dolu diye. Bakın adam beni takip etmiş. Bakın adam beni takip etmiş abi. Oo, Şampiyonlar Ligi'm var abi. Ha? Oo, öldüm abicim ben. Yaşama imkanım yok. Ana. Kanka git git. Lan kaç kişisiniz? Amına koyayım kanka seni. Al double headshot. Al amına koyayım. Manyak mısınız nesiniz la? Ana. <laughs> Lan beni niye takip ediyorsun? Ya yokum lan. Ne yapıyorsun? Manyak. Aha. Tam burası ideal ha. Valla. Şöyle desen.
Hmm. Şöyle desen. Ya kanka bir sal be. Ana ya. Bir sal be. İyi iyi tamam ya, burası iyi. Sıkıntı olursa madenciliğe gideriz. Şuraya falan park ederiz. Şu D on altıya kurulursam da biraz daha şuralara. Çok iyi olur. Herkesin B P'si var. Burada B P'ler sıfırlandı mı? Dur. Şöyle. Buraya. Buraya gideriz. Sıkıntı yok. Şu evimi bir atayım da yok yaparım ya. Ev önemli. Tamam. <laughs> Evim içinde ağaç. Vallahi sonunda eve attık. Ellerim açık, Allah'a şükredeceğim. Hah. Tamam. Bak burada kumaşta sıkıntımız yok. Bak yeşilliğin de bu yönünü seviyorum abi. Karlıkta oynaması çok zevkli. Fakat ne oluyor lan? Yeşillikte biraz bayıyor da yeşillikte de oynarız ya. Çünkü karlık çok dolu abi. Sol üstte bakın. İki tane oil var ya. <laughs> Bak bir burada var, bir burada var. Bir de ortasında su altı var. Oh şu bölüm var ya. Her, her yer adam dolu. Her yer. Şimdi bizim yapmamız gereken tek tük komponent. Şunları biriktiriyoruz. Bunu ver. Ya yok basayım. What the fuck? Gelme lan. Hadi evinize. Hadi evine yavru. Oh shit. Uş. Nice. Şimdi hemen canımızı dolduruyoruz. Bir tane daha chest basıyoruz. Şundan metal çıkar mı? Çıkmadı. Sağlık olsun.
Kapı mı tutacak şimdi gençler bunlar? Şimdi yarrağı yedik işte. Adamları vurduk da. Şimdi adam geri gelecek ve ben şimdi yine iyi oynamam gerekiyor. Yatakta basılsın. Ah, benim derdim. Sana benim derdim. Vur oğlum. Şu sola dikkatli olmam gerekiyor ya. Buraya. Kanka ne yaptın ya? Yorma kanka beni. Çinli mi la o adam? Hoppa. Çinlilere raid attım. Ayı var. Kırıl. Niye sallıyorsun kanka? Vursana, adam gelecek şimdi ya. Yoruyor beni ya. Manyak herif. Buna buradan vuramayız abi, buradan vuracağız. Böyle bakacağız. Oradan gel kanka, tamam mı? Ta madencilik sahasının oradan gel. Buraya. Sen ya. Yordun beni, yordun, yordun. Sıkıntı var mı? Hadi bakalım. <laughs> Ah. Gır gır bakalım nereye kadar. Hadi oğlum. Vallahi kanka sıkıldım da kapı çıkıyor, al. Nice. Adam full şey atmış ha. İyi bari lan, fırın çıktı bak, elli dokuz yakıt.
Nerede çıktı? Yukarıda çıktı. Öbürküsü nerede? Orta boyu diye. Kendi evime alabiliyor muyum şunu? Yok. Oo. Hiç fena değil. Hiç fena değil lan. Kötü değil. iki bin yüz sülfür. Vay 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 vay. Seni kurnaz. iki bin yüz sülfür. Hiç fena değil vallahi. İyi. Word. Kırdığımıza değdi bari ya.